Tarih on dokuz Eylül, saat yirmi üç kırktan aktarıyoruz. Ben muhabiriniz Vanessa. Kimliği belirsiz şahıslar şu an maskeli bir şekilde markette bulunmakta. Kişilerin ellerinde silah ve rehine bulundurdukları hakkında bilgiler mevcut. Bölge etrafında ise birçok polis memuru var. Görülen soyguncular iki olarak aktarılırken rehine sayısı bir olarak bildirildi. Ayrıyeten polis ve soyguncuların görüşmeleri hala sürmekte. Gelişmeleri aktaracağız. on dokuz Eylül saat yirmi üç otuz civarlarında Benham Kanyon bölgesinde bulunan Market on bir, görülenlere göre iki maskeli şahıs tarafından soyulmaya başlandı. Soyguncuların kaç kişi olduğu tamamıyla çözülmese de olay sırasında içeride bir rehine olduğu belirtildi. Polis ile soyguncular arasında yapılan görüşmelerin ardından rehine takası gerçekleşti. Rehine güvenli şekilde kurtarılırken soyguncularsa para dolu çantayla marketten çıkarak kaçmaya başladı. Kaçış kısa sürede polis takibine dönüştü. Soyguncuların kullandığı araç Buccaneer Way'de bulunan kanallardan birinin önünde durduruldu. Ancak araç içerisinden kimseye rastlanmadı. Soyguncuların ya kanal güzergahından ya da kanalın denize açılan bölgesinden yüzerek kaçmış olabileceği ihtimali üzerinde durulmakta.